Niçin buğdayları Nil'e döküyorlar?
Bunlar çıldırmış olmalı.
Hemen hemen herkesin buğday topladığı bir dönemde bu da neyin nesi böyle?
Komutan Hurem Hop huzura çıkmak istiyorlar.
Zamansız rahatsız ettiğim için beni bağışlayın. İskeledeki askerlerimiz kahinlerin Nil'e buğday döktüklerini rapor ettiler. Bilmeniz iyi olur diye düşündüm.
Evet, iyi oldu. Hem de çok iyi oldu. Bana Yüzarsif Hazretlerinin danışmanı Malik'i çağırın. Halk kahinlerin bu yaptıklarını bilmeli. Bana kalırsa bir şekilde Yüzarsif Hazretleri buğdayların bugünlerde bozulacağını öğrenmiş.
Beni istemişsiniz efendim.
Az önce komutan Huremhop kahinlerin Nil'e buğday döktükleri haberini getirdi. Tanık olmaları için halkı da yanınıza alarak iskeleye gidin.
Bu elimize geçen en iyi fırsat. Tapınak rahiplerinin emeklerine ne yaptığını halkın görmesini istiyoruz.
Yüzarsif Hazretlerinin söyledikleri ne kadar da çabuk gerçekleşti.
Elini çabuk tut. Bakalım neler olacak.
Hey! Size diyorum. Ne yapıyorsunuz orada?
Neden bu buğdayları Nil'e döküyorsunuz?
Siz halkın yanında mısınız yoksa halkın düşmanı mısınız?
Mısır kıtlıkla karşı karşıya iken sizler buğdayımızı mı imha ediyorsunuz?
Mahvoldu. Daha kötüsü olamazdı.
Şerefimiz iki paralık oldu.
Yüzarsif Hazretlerinin söylediklerinin doğru olacağını tahmin etmiyordum.
Gidelim. Bu bakışlara daha fazla tahammül edemeyeceğim. Gidelim buradan. Hadi gidelim.
Bu buğdaylar çürümüş.
Bu buğdaylar kurtlanmış, kararmış.
Bu krizde hepimizin, halkın ekmeğini yok ettiler.
Ambarda depoladıkları bütün buğdaylar çürüdüğü için onları imha etmek zorundalar. Ancak halktan çekindikleri için bu işi gece yapıyorlar. Bakın, buğdaylara bakın. Kahinlerin halkın hizmetkarı olmaları gerekmez mi? Hizmetin anlamı bu mu? Bu buğday kıtlık yıllarında binlerce insanın hayatını kurtarabilirdi. Bu buğday kaç çiftçinin alın teriyle toplandı. Bunu elde etmek için ne kadar zahmet çektiler.
Bu akılsızca yapılan stoklamanın sonucu. Amon tapınağındaki rahipler halkı ve kıtlığı düşünmek yerine kendi karınlarını doyurmayı ve halkın emeğini heder etmeyi düşünüyorlar. Sizce biz bunu hak ettik mi?
Tapınak rahiplerine lanet olsun!
Tapınak rahiplerine lanet olsun! Tapınak kahinlerine lanet olsun! Tapınak rahiplerine lanet olsun! Tapınak kahinlerine lanet olsun!
Yine bir skandal. Bu da yeni bir skandal. Rüya yorumundan sonra Yüzarsif ikinci kez Amon Tapınağı'nın saygınlığını yerle bir etti.
Bu buğday depolamanın Amon Tapınağı'nın halk içindeki desteğini ne kadar zayıflattığını biliyor musunuz? Haberiniz var mı?
Bu bir savaş. Eğer Yüzarsif böyle bir hata yapsaydı, biz de aleyhine kullanırdık.
Aferin. Aferin. İyi bir konuya değindin. Yüzarsif'e darbe yediğimiz yerden darbe indirebiliriz. Hala ümidimi yitirmiş değilim. Eğer tapınak tarafından buğday stoklamak yanlışsa, Yüzarsif'in de buğday stoklamasının yanlış olduğunu halka anlatın. Tapınağın buğdayı beş yıl içinde bozulduysa, yedi yıl zarfında stoklanan buğday kesinlikle daha fazla zarar görecektir.
Buğday stoklamak yanlışsa, Yüzarsif niçin bu yanlışı tekrarlıyor söyler misiniz bana? He?
Bunu doğru söyledin.
<laughs>
Böylece Yüzarsif'in bize doğrulttuğu mızrak kendisine yönelecektir tabii. <laughs>
Çok sayıda insan orada toplandı. Tapınağın bu hatasından dolayı çok kızgınlar. Çiftçi ve işçilerin büyük zahmetleri sonucu elde ettikleri mahsulün yok olmasından halk tapınağı sorumlu tutuyor.
Mani olmasaydık kahinleri linç edeceklerdi.
Bu çok doğal. İnsanlar emeklerinin yok edilmesine seyirci kalamaz. Bu zamanda buğday son derece önemli.
Halkı Amon tapınağına karşı kışkırttığınız için mutlu musunuz?
Niçin mutlu olmayacakmışım? Amon bizim düşmanımız. Açıktır ki düşmanın yenilgisi bizi sevindirir.
Tam üç bin yıldır halk Amon'a tapıyor. Birçok kişi Amon'un iktidarına son vermek istedi ama yapamadılar. Şüphesiz siz de başaramayacaksınız.
Halk öfkeliydi ve tapınak tarafından buğday stoklanmasına itiraz ediyordu.
Aynı itirazı kahinler de Yüzarsif tarafından stoklanan buğday için dillendirmeye başladılar. İkna edici bir cevabımız yoktu.
Ben daha önce bu soruyu Yüzarsif'e sordum.
Yaptığı bütün işler için ikna edici bir nedeni olduğundan eminim.
Yüzarsif Hazretlerinin nasıl halkın buğdayının yok olmasına neden olduğunu da göreceğiz. Bakalım halka ne cevap verebilecek.
Ben Yuzarsif'in yanlış yaptığını düşünmüyorum. Yaptığı her işin makul bir sebebi mutlaka vardır.
Ama bu mümkün değil.
Yuzarsif'in stokladığı buğday hala bozulmadı mı yani?
Bilmiyorum ve benim için çok da önemli değil. Sadece Yuzarsif'in Teps kentine gelip gelmediğini bilmek istiyorum. Ondan bir haber alabildin mi?
Hayır efendim. Ondan bir haber alamadık.
Son zamanlarda Teps'e hiç uğramamış.
Teps'e geldiği zaman haberimin olmamasından korkuyorum.
Merak etmeyin efendim.
Geldiğinde mutlaka haberimiz olur efendim. Size söyleriz, emin olun.
Söz veriyoruz.
Emin olun efendim. Emin olun.
Ben Yuzarsif'i seviyorum. Ve ona kavuşmak için yanıp tutuşuyorum. Onu görmeliyim. Artık dayanamayacağım.
Demek Memphis'e gitmek istiyorsun, öyle mi?
Kral Hazretleri izin verirlerse.
Gerçekten Yuzarsif'i çok özledik. Teps hakkında ona bir rapor verin. Ve önemli bir iş için buraya gelmesini söyleyin.
Çok önemli bir iş. Kral Hazretlerinin kendilerini beklediğini söyleyin. Muhakkak Teps'e dönsün.
Emredersiniz.
Ona nasıl bir komplo kurduğumuzu bilmiyor.
Bu aptalca bir şey. Buğday başaklarıyla stoklanır mı hiç? Bunca silo yapmak yerine bir silo yapabilir ve daha az yer tutan temizlenmiş buğdayı stoklayabilirdiniz. Öyle değil mi? Böylece zavallı halkın parası da boş yere harcanmış olmazdı.
Ne diyeyim bilmem ki. Yüzarsif Hazretleri geldiler. Kendilerine sorabilirsiniz.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın selamı üzerine olsun. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Ne oldu kahin? Buğday teslim etmeye mi geldin?
Hayır efendim. Karışıklık çıkarmaya geldi. Niçin bu kadar çok silo yaptınız? Temizlenmiş buğdaylar için bir silo kafiydi diyor.
Doğru söylüyor. Bu kadar çok silo yapmak yerine bir silo yaparak buğday stoklayabilirdik. Ancak bu durumda Mısır'ın büyük kahini Ankh-Mahu'nun yaptığı hataya düşmüş olurduk. Evet, beş yıldır kimseye söylemediğim sır bu. Allah'ın bana öğrettiği sır.
Yani biz de başaklarıyla buğday stoklayabilir miyiz?
Herkes yapabilir. Tabii eğer silo ve stok yapmak için yeterli zamanınız varsa.
Buğdayı uzun süre saklamanın sırrını neden bu kadar geç açıkladın?
Sen akıllı bir kahinsin. Öyle yapmasaydım kahinler ve servet sahipleri bunu kötüye kullanırdı. Allah bizi Mısır halkını bu kıtlıktan kurtarmak için görevlendirdi. Eğer herkes doğru buğday stoklama yöntemini bilseydi, silolarımız şimdi buğdayla dolup taşmazdı.
Gidelim!
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın selamı üzerine olsun. Teps'ten ne haberler getirdin?
Her şey yolunda. Efendim, kahinler size çok kızdı. Akhenaton ve Nefertiti sizi görmek için sabırsızlanıyorlar. Bir an önce Tebs kentine dönmenizi istediler, sizi bekliyorlar.
Pekala. Nimisabu, sen önceden yola çık ve bizim de Teps'e doğru hareket ettiğimizi söyle.
Emredersiniz efendim.
Beni görmek istediklerine göre önemli bir şey olmalı.
Mimisabu?
Siz miydiniz?
Mimisabu. Memphis'te Yüzarsif'in yanında olman gerekmiyor muydu?
Evet.
Burada ne arıyorsun?
Yüzarsif'in Memphis'ten yola çıktığını Akhenaton Hazretlerine bildirmek için geldim. <laughs> Sen burada ne yapıyorsun?
Ben iskeleyi korumakla görevlendirildim burada.
Ha, sizi gördüğüme sevindim. Ama acelem var. Yüzarsif Hazretleri Teps kentine girecek. <laughs> Anlatacak çok şeyim var. Yine geleceğim.
Asker! Süratle Potifar'ın sarayına git. Hanımefendi Züleyha'yı bul. Ona beklediği kişinin bugün Teps kentine geleceğini söyle.
Nereye gidiyorsunuz efendim?
Duymadın mı? Yuzarsif Teps kentine geliyor. Nil yoluyla geliyor. Ben onu seviyorum ve onun Züleyha'nın asla vazgeçmeyeceğini bilmesini istiyorum. Bu askere müjdesi için hemen para ver.
Bu durumda gidemezsiniz efendim. Sizin için çok ayıp.
Teşekkür ederim.
Tamam, buraya gel. Onun durumu hiç iyi değil. Bunu alın ve peşinden gidin. Acele edin.
Ta kendisi.
Altın makama sahip.
Mısır Azizi.
Altın makama sahip.
Mısır Azizi. Bilge Yuzarsif.
Büyük yorumcu.
Yuzarsif! Yuzarsif! Yuzarsif!
Ah, Yüzarsif. Buradayım. Yüzarsif. Ha.
Gördünüz mü? Kölelerin sırtına binmedi.
O halka yük olmaya değil, omuzlardaki yükü almak için geldi.
Hanımefendi, neden Yuzarsif'i görmek istiyorsunuz?
Ona olan aşkınızı mı anlatacaksınız? Size, size değer verdiğini mi sanıyorsunuz?
O şimdi yakışıklı ve güçlü bir genç. Ama, ama siz...
Hiç aynaya bakacak zamanınız oldu mu?
Yani ben çok mu çirkinleşmişim? Beni görse beğenmez miydi? Çirkinliğimi ve yaşlılığımı yüzüme mi vururdu? Söyleyin bana. Söyle.
Hey şuraya bakın. Şuraya bakın, gördünüz mü kim geçiyor?
Mısır'ın en güzel kadını Züleyha. Bu muymuş?
Evet, şu kölelerin taşıdığı tahterevanlarla Tep sokaklarını dolaşan kadın bu işte.
Görüyor musunuz aşk ona neler yapmış?
Hayır. Benim Yuzarsif'im böyle biri değil. O asla beni küçümsemez, asla. Onu yine görmeye gideceğim. Ama hayır. O beni görmemeli. Önce kendim göreyim bakalım. Hala o eski Züleyha mıyım? A- Aynaya bakmalıyım ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.